Evet, hafta hafta gebelik anlatımımızda 31. haftada kalmış. Uzun zamandır koymuyordum. Evet, 31. haftada bebekle ilgili siz neler bekler? Hem bilgisayarımdaki notlara bakarak devam ediyorum. 31 haftalık gebelikte bebeğinizin hala büyümesi devam ediyor. Peki bebek kaç gram? Bebeğiniz tahmini 1400 gram, 41-42 santimde boyu var bebeğinizin. Bu süreçte bebeğin organları, vücut sistemleri neredeyse tamamen oluştu. Artık en büyük gelişmeler boy ve kilo artışında olacak. Haftalık kilo artırımı ortalama 500 gram kadar. Gebeliğin 31. haftasında bebeğin cilt üzerindeki lanugo dediğimiz ince tüyler hızla kayboluyor. Vücudu sıcak tutma ve bağışıklık sistemini güçlendirme görevi olan vernix caseosa'sı cilt üzerinde bir hayli kalınlaşıyor. Böyle incecik bembeyaz bir sıvı bu çıktığı zaman çocuk böyle krem zannediyorsunuz siz bunu. El tırnakları uzuyor. Ayak tırnaklarının uzamasında daha var. Göz kapaklarını artık çok iyi açıp kapatabiliyor bebek bu haftalarda. Beyin ve sinir sistemi de tamamen gelişti ve daha bilinçli hareketler yapabiliyor. Aslında bilinç dediğimiz farkındalığı oluşturabiliyor. Bebekte akciğerleri çok önemli tabii. Bebeğin akciğerlerinin sürfaktan üretimi devam ediyor. Ve bu üretim yine diğer organlar tarafından da eş zamanlı olarak gidiyor. Akciğerleri her geçen hafta dış dünyayla rahatlıkla nefes almasını sağlayacak şekilde tamamen gelişmeye uyumlu. Ama tabii ki bizim akciğer gelişimini beklediğimiz hafta bir doğum için 37 haftaya kadar bulabiliyor. Erkek bebekler bu hafta testosteron üretiyor ve kız bebeklerde klitoris dediğimiz ana organların gelişimi yavaş yavaş tamamlanmış oluyor. Bebek hareketleri birazcık daha yavaşlıyor. Çok çok hiç hareket etmezse doktorunuza haber verin. 31. gebelik haftasında baş aşağı durmuş olması gerekir. Bebeğin artık pozisyonunu tamamlamış olması gerekir. Dönmediyse endişelenmeyin. 38. haftaya kadar dönme ihtimali var bebeğin. Bunun haricinde anne vücudunda da neler oluyor? Anne vücudunda da kan hacmimiz 4,5-5 litreye kadar çıkıyor. Bebek aşağı döndüğünüzde rahimimizin tepe noktasının yüksekliği de birazcık daha azalıyor. Bel ve kalça ağrılarınız artabilir. Siyatik ağrılar gözükebilir. Bu haftada sizinle ilgili söyleyebileceğim erken doğum konusunda sizi buradan uyarabilirim. Bu haftalarda böyle yalancı doğum ağrıları da başlayabilir ama bunlar düzenli devam ederse 31. haftada görürsek bunları biz çok düzenli devam edenlerle erken doğum tehdidi deriz. Size buradan söylüyorum, böyle düzensiz, istemsiz kontraksiyonlarınız olursa muhakkak doktorunuza iletişime gelin. Kendinize iyi bakın. 32. haftada görüşelim.